Değerli dostlar, güzel bir gününüz olsun ve keyifli olsun. Bugün yine çok keyif alacağınız, belki de yaşamınızda farklı dönüşümlere vesile olacak güzel bir çalışmayı size aktarmak istiyorum. Aslında bu bir nevi çakra çalışması, bir nevi aslında insanın farkındalık çalışması. Bildiğiniz üzere 1. 2. 3. 4. 5. 6. ve 7. çakralarımız bizim aslında dünyevi hayatta kullandığımız ve her an bir şekilde içten dışa veya dıştan içe etkileşimde olduğumuz enerji alanlarımız. Bu çalışmayı yaparken her şeyden önce herhangi bir şeye niyet etmeniz gerekmiyor. Herhangi bir konuda bir farkındalık oluşturmanız gerekmiyor. Bu çalışmanın en güzel tarafı bu. Buradaki tek önemli püf nokta, mutlaka bu çalışmaya başlamadan önce bir bardak suyunuzu içmiş olmanız gerekiyor. Ve akabinde bir yere lütfen uzanın. Uzandıktan sonra bütün dikkatinizi birinci çakranıza verin. Ve birinci çakranıza, yani kuyruk sokumunun iki parmak üstü, buraya odaklandığınızda aklınıza kimin geldiğini düşünün. Hayatınızdaki hangi insanı aklınıza getiriyorsunuz? Birinci çakraya odaklandığınızda hayatınızdaki hangi insan aklınıza geliyor? Daha sonra ikinci çakra, göbek deliğimizin iki parmak altı. Daha sonra göbek deliğimizin iki parmak üstü. Daha sonra tam göğüs noktası, iman tahtası dediğimiz yer. Daha sonra boğaz bölgemiz, daha sonra iki kaşımızın ortası ve daha sonra bıngıldak noktası dediğimiz alan. Bu alanlara sırayla her bir çakraya geldiğinizde burada kim var sorusunu sorabilirsiniz veya burada kimin enerjisi var sorusunu sorabilirsiniz. Hangi çakrada kimi hatırlıyorsanız eğer o çakradaki enerjiniz bu kişiyle bağlantılı olarak hareket ediyor demektir. Aklınıza gelen kişi ilgili olan çakranızda olduğunu hissettiğiniz zaman adı Ahmet olsun, Mehmet olsun, Ayşe olsun, birinci çakramın seninle olan enerjisini sevgiyle kesiyorum. Sonra ikinci, diyelim Ayşe olsun. Ayşe, ikinci çakramla olan bağlantını sevgiyle kesiyorum. Ve kendimi senden özgürleştiriyorum. Sevgiyle bağ kesiyorum. Kendimi senden sevgiyle özgürleştiriyorum. Bunu bütün çakralarınız için yaparsanız, belki yaşamınızdaki herhangi birisi iyi niyetli olarak, herhangi bir kötü niyeti olmadan sizin enerjinizi beğenerek, sizin herhangi bir çakranızdaki o enerjinin sıcaklığıyla çakranıza bağlanmış olabilir ve fark etmeden sizin enerjinizi sürekli olarak çekip kendi alanında kullanıyor olabilir. Buna telefonla yapıyordur, Sohbet ediyordur, konuşurken kancalama yöntemi yapıyordur. Ama bu kişilerin fark ederek yaptığı bir şey değil. Genellikle birinin etkisi altında kalıyorsanız, birine evet veya hayırları doğru kullanamıyorsanız veya hayatınızdaki bazı insanlarla görüştükten sonra yorgun hissediyorsanız muhtemelen birileri fark etmeden sizin çakranıza bir çapa atmış olabilir. Bu çalışmayı yaptığınızda çakralarınızı sadeleştirerek kendi alanınızda, kendi enerjinizde kalabilirsiniz. Efendim şifa olsun.